Günaydın. Jeopolitik kaygılarla güne %2'ye yakın düşüşle başlayan BIST100 endeksi haftanın ilk işlem gününü %3,21 değer kaybı ile 8193,44 puandan tamamladı. Gün içinde 8193, 8383 bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi ise 135,7 milyar TL oldu. Dün bankacılık endeksi %3,17, sanayi endeksi ise %3,22 değer kaybetti. Bankacılık endeksindeki zayıf görünüm yeni haftada da devam etti. Gün içerisinde 5 günlük ağırlıklı ortalamanın üzeri test edilse de akşama doğru artan satışlarla gün eksi yönde tamamlandı. Bankacılık endeksinde aşağı yönlü olarak 22 günlük ağırlıklı ortalama ve orta vadeli yükselen trend desteğinin bulunduğu 8358, 8210 seviyeleri takip edilebilir. Bu bölgenin altında satış baskısı 50 günlük ağırlıklı ortalama 7962'ye kadar devam edebilir. Bankacılık endeksinde kısa vadeli teknik görünümün pozitife dönmesi için 8608 üzerinde kapanışların gerçekleşmesi gerekmektedir. Bu seviye üzerinde kalıcılık ile 8800, 9000 ve 9350 seviyeleri hedeflenebilir. İsrail ve Hamas arasındaki çatışmaların ardından jeopolitik gerginliğin arttığı Orta Doğu'da haber akışı önem kazandı. Güne düşüşle başlayan BIST100 endeksinde açılışın ardından tepki alımları 8383 puana kadar devam etti. 8375 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlayamayan endekste akşama doğru artan satış baskısı ile gün en düşük seviyeden tamamlandı. Endekste aşağı yönlü olarak 50 günlük ağırlıklı ortalama ve orta vadeli yükselen kanal desteğinin bulunduğu 8088-8020 bölgesi takip edilebilir. Bu bölge kısa vadeli yön konusunda belirleyici olabilir. Bu seviyelerin aşağı yönlü geçilmesi ve kalıcılık sağlanması durumunda satışlar 7400-7500 seviyesine kadar devam edebilir. Öte yandan 8088-8020 bölgesi üzerinde dengelenme ile yukarı yönlü olarak 8365 seviyesi test edilebilir. Bu seviyenin yukarı yönlü geçilmesiyle pozitif görünümün artabileceği endekste TL bazlı zirvenin bulunduğu 8562 ve 8800 seviyeleri hedeflenebilir. BIST endeksinde güne yatay yönde başlanmasını beklemekteyiz. Orta Doğu'dan yükselen gerilimin ardından haber akışının yakından takip edileceği Borsa İstanbul'da volatilite yüksek seyredebilir. Olası geri çekilmelerde 50 günlük ağırlıklı ortalama ve orta vadeli yükselen kanal desteğinin bulunduğu 8088-8020 bölgesi yön belirleyici olabilir. Yukarı yönlü olarak 8365 direnç olarak izlenebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.